Bakınız mesela Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı radıyallahu teala Efendimiz'i hepimiz biliyoruz. Gıyaben tabii kaynaklardan aldığımız neticelere göre kalbimizde sonsuz muhabbeti var Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın. Sıddık makamına, Sıddık makamına yücelmiş, yükselmiş bir sahabi. Allah Resulü'nün dostu. Bir gün Ebu Bekir Sıddık'ın arkadaşları, dostları gecenin geç saatlerine doğru arzu etmişler. Görelim Ebu Bekir Sıddık'ı demişler Medine'de. Ne yapıyor? Bir görelim, ziyaret edelim demişler ve evine uğramışlar, evinde yok. Mescide uğramışlar, mescidde yok. Olabileceği yerlere uğramışlar, oralarda da yok. Allah Allah, Sıddık-ı Ekber, Ebu Bekir ne oldu? Daha çok merak etmişler, şehrin dışına çıkmışlar. Nihayet şehir dışında çöl olan böyle kumlarla döşeli bir yerde muhteşem bir ay ışığının altında. Ay ışığında çöl o kadar güzel görünüyor ki, belki göreniniz olmuştur. Ay ışığında çöl o kadar güzel, gökyüzü o kadar yeryüzüne yakındır ki, yıldızlar avucunuza gelecekmiş gibi görünüyor. Hava o kadar serindir gece çölde. Gündüz çölde güneşten o kum yığınları yanar yanar, gece oldu mu muazzam serinlik çöker. O halde kumların üzerinde Ebu Bekir Sıddık'ı uzaktan gördüler. Yığılmış çöle, kollarını öyle kaldırmış arşa, öyle kaldırmış semavata ki, rivayet edenler diyor ki, cübbesinin kolları ta omuzuna kadar dökülmüş, çıplak vaziyette ellerini havaya kaldırmış, feryat ile, figan ile ta uzaktan ne söylediği anlaşılır şekilde şunu söylüyordu diyorlar. Öyle bir heybetle, haşyetle, sadakatle, merhametle ellerini arşa kaldırıp yalvarıyor ve diyor ki, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, Rabbül Alemin malum. Yarın hesap gününde, mahşer gününde, kıyamet gününde benim vücudumu, benim bedenimi, tenimi, vücudumu o kadar genişlet, o kadar genişlet, o kadar genişlet ki cehennemin tamamını ben kaplayayım da benden başkasına yer kalmasın cehennemde diyor. Müslüman ne olur üç ayların içindesin, senden başka bir insana faydan dokundu mu? Sen, senin dışında en az bir kişiye, birkaç kişiye Allah yolunda, İslam yolunda, namaz, niyaz yolunda, cennet yolunda faydalı olabildin mi? Cehenneme gidenlerden bir veya birkaç kişiyi çekebildin mi, çevirebildin mi? Çalıştın mı? Sebep oldun mu? Fail Allah'tır, tamam, biz hiç kimseyi cennete de sokmaya kimsenin yetkisi yok, cehenneme sokmaya da kimsenin yetkisi yok. Var mı arkadaşlar? Cennet de Allah'ın, cehennem de Allah'ın. Hiç kimsenin böyle bir selahiyeti yok. Ama sebep olmak mümkün. İnsanların cennete gitmesine de, cehenneme gitmesine de sebep olabilir miyiz, olamaz mıyız? Siz söyleyin. Olabiliriz. Niye çalışmıyoruz öyleyse? Niye gayretimiz yok? Niye hareketimiz yok? Niye kanımız kaynamıyor? Niye canımız kaynamıyor? Niye keselerin kasaların ağzı kapalı? Ölmeyecek misin, gitmeyecek misin, gitmeyecek misin kardeşim?